Söyle.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün derede yüzüyoruz. Çok pislenmiş.
Evet Yusra gel.
Hadi atla.
Yusra gel bakayım.
Hadi Yusra'nın mayosu mu?
Oh.
Ay düştü Yusra. <laughs> Hadi yürüyün.
Gel. Gel bakayım.
Hadi yürüyün.
Gel. Elime.
Dikkat edin.
Bırak beni.
Hadi.
Ben alıştım vallahi. Allah! Gitti ya.
Hadi Yusra.
Ben alıştım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeyim mi?
Düşersin oradan.
Hayır düşmem ben. Arkadaş, anne gel buraya. Bak burada kaç tane şeyler var.
Sinekler var.
Hayır sinek böcekleri.
Balık mı var? Sinek böcekleri.
Evet.
Hadi.
Lütfen.
Saçın başın öyle dağılmış ki. Hadi suya girin.
Allah ben atlayacağım suya.
Hadi.
Ana.
Beni ıslatma sakın.
<laughs>
<laughs>
Ya bir şey olmaz ıslandım.
Hadi gir. Bir şey olmaz mı? Tamam gir hadi. Ay Yusra gel. <laughs> Yusra da atladı.
Ben bir daha yapacağım.
Ama Yusra beni ıslattın. Islattın beni. Ay.
Çok mu ıslandım?
Evet. Çok pislenmişsiniz ama. Oh Zeynep dikkat et.
Arkadaşlar benim adım kaç gündür söylemiyordum tabii ki de. Benim adım Zeynep.
Tamam.
Dur Yusra, Yusra. Bunun adı da Yusra'cığım.
Yusra'cığım. <laughs>
Dur dur. Anne orada bekle. Bekle bekle.
Bekliyorum. Dur dur dur. Islattın beni.
Gel bak.
Hadi atla bakalım.
Atla atla.
Yusra'cığım atla.
Yusra'cığım.
Aferin sana. <laughs>
Gel Yusra bir daha yapalım. Anne ne yapıyor?
Video çekiyorum sizi.
Anne bak balık.
Zeynep suya bir otur, üstün çok pislenmiş. Otur. Otur otur.
Ne bir şey olmaz.
Otur üstü <laughs> temizlensin. Yusra'nın eline basma.
Dur. Ben öndeyim. Ben öndeyim.
Dikkat et düşer. Atla bakalım. <laughs> Çok eğlenceli.
Yahoo! Gel bak.
Şu tarafa da gitsene Zeynep, orası da derin. Bak şu tarafa git. Hadi Yusra atla. <laughs>
Gel bakayım. Anne.
Çok güzel. Hadi gidin.
Anne gel. Anne gel.
Geliyorum.
Anne lütfen gel.
Geliyorum.
Lütfen gel. Dur Yusra.
Geliyorum.
Dur. Dur orada. Gel gel.
Hadi gir.
Gel. Sen gel anne. Allah!
Hadi. Atla.
Yusra gel.
Atla. Atla. <laughs> Aferin Yusra'ya.
Ah!
Bak Yusra ne kadar cesaretli. Aferin sana. Atla Yusra.
Ah! Ah!
Bağırma, bağırma, bağırma. Atla Yusra. Korktun mu? Eyvah. Korktu Yusra.
Atıyorum.
Hayır, hayır, hayır. Yusra'nın kafasına gelir.
Oh!
Hoppa. <laughs> Ben de geleyim mi?
Ben geliyorum, geliyorum.
Gelmeyeyim. Siz gelin bana doğru. Siz gelin bana doğru.
Anne bekle, bekle.
Tamam hadi.
Hadi. Geç, hadi.
Hadi Yusra ilerleyin.
Sabır, sabır, sabırlı ol.
Hayır ıslatma ıslatma.
Ay geliyor. Ben önce.
Hii, Yusra'yı düşüreceğim. Hadi atla. Atla Zeynep.
Ay.
Uhu. Atla Yusra. Atla. <laughs> Aferin sana.
Ya ben alacağım, ben alacağım. Ama ben hiç oynamadım çok. Zeynep tamam bırakalım mı? Bakalım ne kadar uzak.
Ama ya dereye kapılıp giderse? Nasıl yakalayacaksınız? Hadi şuradaki suya otur. Üstün çok pislenmiş.
Ben bakacağım buraya.
<gasps> Oh, düştü.